Dünyadaki her şeyin kadının eseri olduğunu söyleyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği ve her zaman olduğu gibi daha doğru ve daha emin adımlarla yürüyebilmek için bu projemizde kadınlarla birlik olduk, ortak olduk, onlardan güç aldık. Bu özel günde çok güzel bir fikrimizi ortaya koyup sizlerle paylaşmak istedik. Bizim çok önem verdiğimiz ve değerli bulduğumuz Yeni Nesil Sinema Okulu projemizi sizlerle böyle anlamlı bir günde anlatıyor olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hollanda Büyükelçiliği'nin katkılarıyla hayata geçirdiğimiz Yeni Nesil Sinema Okulu projemizde pozitif bir ayrımcılık yaptık. Sinema kadının gözüyle güçlenecek dedik ve sinema alanında kariyer yapmak isteyen kız öğrencileri film üretmeye teşvik etmek ve desteklemek amacıyla bu projeyi hayata geçirdik. Onlara gereken tüm desteği sağlayacağız. Dokunduğu her şeyi güzelleştiren, varlığıyla hayata anlam ve değer katan tüm kadınlara sevgi ve saygılarımı gönderiyor. Şiddetin, öfkenin, ötekileştirmenin son bulduğu, kadınların özgürce yaşadığı bir dünya diliyorum.
Ben bu projeyi gerçekleştirmekte bizlere öncülük eden Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek'e bu vesileyle bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Tüm kadın çalışanlarımız adına. Çünkü sağ olsun başkanımız kadınlara karar mekanizmalarında, yönetim kadrolarında en çok yer veren e, belediye başkanı olduğunu düşünüyorum.
Here uh, in, on International Women's Day, it's uh, very good to see the support of the municipality, both here and other places in, in Turkey, for projects that um, give uh, support to women and women's rights. Uh, so, uh, of course, uh, the municipality plays a role in the lives of, uh, of all of us, uh, both in our country and in Turkey, and we, uh, we uh, uh, are very happy to see uh, support for this type of uh, initiatives.
Ülkemizde de Hollanda'da da belediyelerin kadınlar ve toplumun hayatında çok önemli role sahip. Dolayısıyla burada Antalya'da belediyenin de böyle bir şeye destek vermesi çok önemli ve e, çok kıymet verici, kıymetli bir durum. Dolayısıyla evet, çok e, güzel bir e, durum şu anda burada bulunmak. Böyle bir Uluslararası Kadınlar Günü için özellikle e, burada bulunmak. Belediyeye teşekkürlerini iletmiş oldu böyle.
Çok güzel bir belediyecilik örneği gösteriyor. Ee, Antalya'yı e, Avrupa şehrine, Avrupa ve medeni e, ülkelerin şehrine yakışır bir hale getirmiş.
Antalya Belediye Başkanı, değerli başkanımız Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyoruz. Genç sinemacı kızlarımıza destek için, bugün bizi de bu güzel organizasyonun bir parçası haline getirdiği için.
Kadının sinema anlamında kameranın arkasında güçlenmesini sağlayacağız. Kadının gözüyle, sinemanın gücüyle çok güzel öyküler ve senaryoların hayata geçeceğini umut ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.